elli altı yaşında kadın hastamız son bir aydır kırk adımda kırk adım yol yürümekle sağ bacağında ağrı, yanma tanımlıyor. Durmak zorunda kalıyor. Daha fazla yürüyemiyor. Bunun üzerine bacak damarında darlık olduğunu düşündük ve anjiyoya aldık. Bakın anjiyosu da burada. Bu aort, karındaki aort damarı. Bu sol bacağa giden damar. Bu da sağ bacağa giden damar ama şurada neredeyse koptu kopacak şekilde tıkanmış. Annesi ve babası kalp hastası. Kendi riskleri içinde de sigara ve kolesterol yüksekliği var. Çok tipik, unutmayın, bacağınızda, belinizde yürürken olan ağrılar bacak damarlarındaki tıkanıklığa bağlı olabilir. Ne yaptık? Bu damara bir stent koyduk. Stent sonrası bakın gayet güzel. Bu tıkalı olan yer, burası açık olan yerde, tıkalı olan yeri de stentle gayet güzel bir biçimde tamamen açmış olduk. Unutmayın, kalp hastalığı sadece kalbi tutmaz. Damar sertliği dediğimiz bacak damarı, böbrek damarı, karındaki aort damarı ve beyine giden damarları da tutabilir. Bu tür şikayetleriniz olduğunda daha çok ortopedi ve nörolojiye ya da beyin cerrahisine gidiyor hastalarımız ama mutlaka bir kardiyoloğa görünmeniz doğru olur.